Bugün size Senegal'in yükselen yıldızı Amara Diouf'un hikayesini anlatacağız. yedi Haziran iki bin sekizde Pikine'de doğdu. dokuz yaşında Sadio Mane'nin de çıktığı akademi olan Generation Foot'a katıldı. iki bin yirmi üçte henüz on beş yaşındayken U on yedi Afrika Kupası'nda beş gol atarak gol kralı oldu ve Victor Osimhen'in rekorunu kırdı. Aynı yıl A milli takıma çağrıldı ve dokuz Eylül'de Rwanda'ya karşı oynayarak Senegal tarihinde forma giyen en genç oyuncu oldu. Peki nasıl bir oyuncu? Sağ ayağını kullanıyor ama sol kanatta oynuyor. Hızlı, çevik, top ayağına yapışıyor. Driplingleriyle rakiplerini geçiyor. Ani yön değişiklikleriyle fark yaratıyor. Kanatta da forvet arkasında da etkili, çok yönlü bir hücum silahı. Adidas onun yeteneğini fark etti ve on beş yaşında sponsorluk anlaşması yaptı. Ayrıca U on dokuz Muhammed altı turnuvasında Real Madrid'e karşı oynayıp takımını şampiyonluğa taşıdı. Tabii eksikleri de var. Fiziksel olarak hala gelişim sürecinde ve karar alma hızı üst düzeyde henüz tam oturmuş değil. Ama bu yaşta yaptıkları ne kadar özel bir yetenek olduğunu açıkça gösteriyor. Amara Diouf'un hikayesi bize şunu hatırlatıyor. Yaş sadece bir sayıdır. Onu izlemeye devam edin.